C H P lideri Özgür Özel bu ay içinde Filistin'e gideceğini söyledi. Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas ile telefonda görüşen Özel bu taleplerinin Abbas tarafından da olumlu karşılandığını anlattı. Özgür Özel, Can Atalay hakkındaki Anayasa Mahkemesi kararının okutulması için Meclis Genel Kurulu'nu yeniden olağanüstü toplantıya çağıracaklarını belirtti. Ayağının kırılmasının ardından ortaya atılan iddialara da sert tepki gösterdi.
Geçtiğimiz pazar günü Filistin Devlet Başkanı Sayın Mahmut Abbas ile bir telefon görüşmesi gerçekleştirdim. Kendisinin Türkiye ziyaretinden duyduğumuz memnuniyeti bir kez daha ifade ettim. En kısa sürede ümit ediyorum bu ayı bitirmeden Filistin'e gitmek üzere gerekli hazırlıklarımızı yapacağız ve oraya güçlü bir heyetle gideceğiz. Filistin'in sesini bir kez daha dünyaya oradan duyuracağız.
Özgür Özel, Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas'la telefonda görüşmesinde Filistin'e gideceğini, Abbas'ın bu ziyareti olumlu karşıladığını anlattı.
Filistin'e gitmeyle ilgili seçimden sonraya bıraktığımız bir talebimiz vardı. O talebimizi tekrar edecek olduğumda Sayın Mahmut Abbas şöyle yanıt verdiler. Biz Bülent Ecevit'in Yaser Arafat'la olan dostluğundan, bin dokuz yüz yetmişlerden ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin son dönemde yapmış olduklarını en yakından bilenleriz, takip edenleriz. Filistin meselesinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin Filistin'in sesini batıya duyuran bir pencere olduğunun son dönemde farkındayız dedi.
Özel Partisi'nin Sosyal Demokrat Belediyecilik Eşgüdüm Konseyi toplantısına katıldı. C H P lideri Can Atalay hakkındaki Anayasa Mahkemesi kararının okutulması için Meclis Genel Kurulu'nu yeniden olağanüstü toplantıya çağıracaklarını söyledi.
Şimdi biz meclisi yeniden toplantıya çağırıyoruz. Oturalım, konuşalım, görüşelim diye değil, gereğini yapın diye. O kararı okutacak mısınız, okutmayacak mısınız göreceğiz. Can Atalay milletvekilidir deyin. Özlük hakları sürmektedir, dokunulmazlığı üstündedir deyin. Çalışmalara devam edelim gitsin.
İYİ Parti'den istifa eden Adana Milletvekili Bilal Bilici C H P'ye katıldı.
Kameraları engel.
Bilici'nin rozetini Özgür Özel taktı. Özgür Özel'in ayağını kırması tartışmaları da beraberinde getirmişti. Sosyal medyada Özel'in ayağından vurulduğu iddiası ortaya atılmıştı. Özel o iddialara tepki gösterdi.
Buyursunlar, Ankara'dayım. Gelsinler, birlikte inceleyelim röntgeni ya da doktor bulsunlar, röntgeni incelesinler. Kurşun mu varmış, kırık mı?